2 Mayıs 2009 Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Magosa Surlar içi iki tane kilise kalıntısını göstereceğim. Bir çocukların oynadığı yerde biraz önce resmini çektiğim. Bir de şu. Bu benim kiraladığım evden gözüküyor. Bura bir eğitim merkezi. Özel eğitim merkezi. Özel eğitim merkezinin içinde iki tane kilise var. Rumlardan kalmış tabi. Hala limonlar mevcut. Karşıda da bir kilise. Oranın da biraz önce resmini çektim. Buradan da o kilisenin bir kısmı görünüyor. Üst tarafı Çan Kulesi gözüküyor. Şuradan baktığımızda da tamamını kilisenin görmek mümkün. Her halinden anlaşılıyor çok büyük bir kilise olduğu. Dr.Erdoğan Köycü, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Magosa Surlar içi.